Bir bakkalda yarım kilo şeker 2 TL'ye satılıyor. 4 kilo şeker alan bir kişi kaç lira öder?
Evet, yarım kilogram şeker 2 TL ise 1 kilogram şeker 4 TL olur. Ama bana neyi soruyor?
4 kilo.
4 kilogramı. 1 kilogramı 4 TL ise 4 kilogramı 4 çarpı 4'ten 16 TL.
4 16.
Evet, bir kez daha söyleyelim. Yarım kilogramı 2 TL ise 1 kilogramı 4 TL eder. 1 kilogramı 4 TL olan şekerden 4 kilogram alırsam 4 kere 4'ten 16 TL ödemiş olurum. Evet, oku bakalım Hilal ikinci soruyu.
Kuru yemişçiden 2/5 kilo fıstık, 1/5 kilo leblebi ve çeyrek kilo fındık aldık. Aldıklarımızın toplamı kaç gramdır?
Evet, kuru yemişçiden diyor 2 bölü 5 fıstık, 1 bölü 5 leblebi, 1 bölü 4 kilogram da fındık aldık. Toplam kaç gram kuru yemiş aldık? Evet, 1 kilogram kaç gramdı?
1000 gram.
1000 gram. Şimdi bana diyor ki 2 bölü 5 kilogram. 1 kilogram 1000 gramsa ben 1000 gramı 5'e böleceğim. 1000 bölü 5. Kaç çıkacak sonuç?
200.
Onun içinde 5 iki kez var. 2. Geriye 2 sıfırım kaldı. 200 gram. Demek ki ben 1000'i 5'e bölüyorum. 200 gram. Bana dedi ki 5'te 2'si. O zaman 200 gramı 2 ile çarpıyorum. 400 gram. Yani 2 bölü 5 kilogram kaç grama eşitmiş? 400 grama eşitmiş. 1 bölü 5 kilogram ne demek? 1000'i 5'e bölmek demek. Grama çevireceğim zaman 1 bölü 5 kilogramı ben gram cinsinden yazarsam 1000 bölü 5, o da eşittir 200 gram. Evet, 1 bölü 4 kilogram ne demek?
Çeyrek 200.
Gram olarak yazıyoruz. 1 bölü 4 kilogram eşittir. Ben 1000'i 4'e bölerek 1 bölü 4'lük kısmı buluyorum. Yani 1000'i 4'e böldüğüm zaman 250 gram. Toplam sorduğu için, toplam gramları sorduğu için kaç gram kuru yemiş? Bakın 400, 200, 250. Bunun üçünü toplayacağız. Evet, sonuç kaçmış? 0, 5, 850 gram. Yani burada kesir olarak verdiği bütün kilogramların toplamı 850 gram olarak gösteriyor.
Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır?
Evet, ne demiş? 1 kilogram 300 gram 1300 grama eşittir.
Doğru.
Doğru. Devam et.
1 bölü 4 kilogram eşittir 250 gram. Doğru.
Evet, doğrudur.
1 gram 100 miligram eşittir 1100 miligram.
Bu da doğru.
Doğru.
1 gram 1000 miligramdı. Bunu unutmayacağız. 1 gram 1000 miligram.
3 ton 75 kilogram eşittir 3750 kilogram. Hayır.
Evet, 3 ton 3000 kilogram. 3000 artı 75. Şuraya doğrusunu yazalım.
3075.
Bu yanlış olandı. Doğrusu nedir?
3075 kilogram.
3075 kilogram. Evet, oku bakalım Hilal.
3 kilo 250 gram unun 1580 gramı kullanılıyor. Geriye kaç gram un kaldı? Önce 3 kilo 250 gramı grama çevireceğim. 3250 gram yapıyor. 1580 gramı da bundan çıkaracağım. 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 8 çıkmaz. 15'ten 8 çıktı 7. 1 kaldı. Bir onluk kaldık. 11'den 5 çıkarsa 6. 2'den 1 çıkarsa 1. 1670 gram.
Evet, 1670 gram Bursa'nın B'si.
Evet. 1 gram altın 200 TL'dir. 4 kilogram 250 miligram gelen bir yüzüğü kaç liraya alabiliriz?
Evet, 1 gramı 200 TL ise 4 gramı nedir? 1 gramı 200 TL ise evet, 4 gramı 800.
800. 200
Şimdi 800'ü bir kenara koyuyoruz. Bir de burada ne var? 250 miligram var bakın. 250 miligram 1 gramın 4'te biri. O zaman biz buna fiyat öderken de ne yapacağız? 200'ün 4'te birini ödeyeceğiz.
4 1'e
O zaman ben 200'ü 4'e bölüyorum. Eşittir diyorum. 50.
50
50 ne ama? TL.
TL.
4 gramına 800 vermiştim. 50 de 250 miligramına verdim.
850.
850. 800 artı 50, 850 TL para ödedim.
Bir ilaç kutusunda her biri 150 miligram gelen tabletlerden 20 tane vardır. Tabletlerin tamamı kaç gram gelir?
Evet, her biri 150 miligramdan 20 tane varsa ne yapıyoruz?
150 ile 20'yi çarpıyoruz.
Evet.
0 kere 0 0 5.
Hayır, öyle yapmıyoruz Hilal'cim. Kısa yoldan yapacağız. Önce hiç sıfırları görmüyoruz. Evet, önce 2 ile 15'i görüyoruz. Sıfırları sonra ekleyeceğiz. Kısa yoldan çarpma yapıyoruz önce. 2 kere 5, 2 kere 5, 10.
15 ile 2 10. Elde var 1, 2 kere 1 2, 1 daha 3.
Şimdi bizim kullanmadığımız burada ne vardı? Bakın 2 tane 2 sıfırımızı da buraya 30'un yanına ekliyoruz.
2 tane sıfırımız. Yanına ekliyoruz.
Toplam ne oldu? 3000 miligram oldu. Şimdi bunu bize gram olarak sordu. Bu miligram.
Biz bunu grama çevireceğiz.
1 gram 1000 miligramdı. O zaman 3000 miligram, biz bunu grama çevirmek için 1000'e bölüyoruz. Ne yapacağız? Buradaki sıfırlar birbirini götüreceği için
3 gram.
3000 miligram 3 grama eşittir diyoruz.
Bir fileye her biri 140 gram gelen 5 limon, her biri 210 gram gelen 6 patates konuyor. Filede kaç gramlık limon ve patates vardır?
Evet, her biri 140 gram gelen 5 limon. 140 ile ne yapacağız?
5
5'i çarpacağız. 700 gram neymiş?
limon.
Limon. Şimdi bu tarafa da patateslerin çarpımını yaz.
210 çarpı 6.
O 6'yı biraz düzgün yap Hilal.
6 kere 0 0, 6 kere 1 6, 6 kere 2 12.
Evet, 1260 gram, gramını da yazalım.
Patates var.
Patates. Bize toplam sorduğu için ne yapıyorum?
1260 ile 700'ü topluyoruz. 0
Evet, basamakları alt alta yazmaya dikkat ediyoruz. 1260 ile 700'ü topluyoruz.
0 6 9 1.
Evet, 1960. Hangi şıkta var? Denizli'nin D'si.
Des. Bir markette 250 gram zeytin 5 TL satılıyor. Bu markette 4 kilo zeytin satışından kaç lira elde edilir?
Evet, 250 gram 1 kilogramın dörtte biri. Dörtte birine 5 TL ödüyorsak tamamına 4 kere 5'ten
20.
20 TL öderiz.
1 kilo.
1 kilogramı 20 TL ise bana diyor ki 4 kilogram alacağım bu zeytinden.
20 ile 4'ü çarp.
4 kere 20
80.
80.
Yük dolu bir kamyon tartıldığında 6 ton 350 kilogram geliyor. Kamyonun boş tartısı 3 ton 500 kilogram geldiğine göre kamyonda kaç kilogram yük vardır?
Evet, yük dolu bir kamyon 6 ton 350 kilogram demek
350 kilogram.
6350 kilogram.
Kamyonun boş tartısı 3 ton 500 kilogrammış. Yani 3500 kilogram. Yükün ağırlığını bulmak için ikisini çıkarırız birbirinden. 0'dan 0 çıktı 0, 5'ten 0 çıktı 5, 3'ten 5 çıkmaz, 13'ten 5 çıkarsa 8, 5 kaldı burada, 5'ten 3 çıkarsa 2, 2850 C çıktı.
Evet. Sadece yükün ağırlığı 2500, 2850 kilogram.
Aynı büyüklükte 8 kitap tartıldığında 1 kilo 440 gram gelmektedir. Bir kitap kaç gram gelmektedir?
Evet, bizden gram olarak istediği için ben buradaki 1 kilogram 440 gramı grama çevireceğiz.
Grama çevireceğim. Yani 1440 gram.
Evet, 1 kilogram 1000 gramdı. 400 gram daha var. 1440 gram. Burayı gramını da yazıyorlar. Şimdi bu 8 tane aynı kitabın ağırlığıymış. Bana bir kitabın ağırlığını soruyor. Ne yapacağım?
8'e böleceğim.
Evet, 8'e böleceğim. 1440'ı 8'e böleceğim. Evet, 1440'ı 8'e bölüyoruz. Bir kitabın ağırlığını bulmak için.
14'te 8 bir kere var. 1 kere 8 8. Çıkardığım 6. 6'da 8 yok. 64'te 8 8 defa var. 8 kere 8 64. 64 çıkardığımda 0 kalıyor. Burada 0 kalmıştı. 0 da buraya indirip şuraya getiriyorum.
O sıfırı oraya koymuyoruz. Nereye koyacağız? Oraya indirmeden direkt nereye koyacağız? 18'in yanına.
Yanına.
Oraya indirmek aslında şudur. Sıfırın içinde 8 yok.
8 0 defa var.
Yani 0 kez var. Öğrenirken indirip koyuyoruz ama artık 4. sınıfta onu oraya indirdik koyduk değil. Direkt ne yapıyoruz? 8'in 18'in yanına 0'ı koyuyoruz.
Annem marketten 3 bölü 4 kilogram et, 1 bölü 5 kilogram un ve 1 kilo 500 pirinç aldık.
Gram.
500 gram pirinç aldık.
Orada gram yazacakmış ama yazmamış. Ha.
Annemin aldığı ürünlerin toplamı kaç gram gelir?
Evet, gram olarak sorduğu için ben 3 bölü 4 kilogramı grama çevireceğim. 3 bölü 4 kilogram demek gram üzerinden düşüneceğim. Yani 1000'i ben 4'e böleceğim.
1000'i 4'e bölüp
3 ile çarpacağım.
Yan yana yapıyoruz işlemleri. 4. Evet, eşittir. 1000'i 4'e bölersek kaç çıkar? Artık bunları pratikleşeceğiz.
250
250.
gram. 3 tane olduğu için
3 ile çarpıyorum. 250 çarpı 3. Neden? Çünkü 4'te 3'ü demiş. Yani 4'e bölüp 3 ile çarptık. 1 bölü 5'i unmuş aldığının. 1000'i ne yapacağım?
5'e böleceğim.
1000 bölü 5 eşittir 200 gram.
200 gram.
Şimdi bakın 200 gram, 750 gram, bir de ne aldı? Toplam 1 kilogram 500 gram da pirinç aldı. Bu üçünü topluyorum. Yani 750'yi, 200'ü, 1500'ü. Şurada toplayalım. 1500, 750 ve 200.
0, 5, 5, 7, 12, 2 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 2.
Evet, hangi cevapmış doğru şıkkımız? A şıkkı 2450 gram.
2450.
Gram sorumuzda bakın bizden istediği gram cinsinde olduğu için bütün kilogramları grama çevirdik.
18 gram altının 12.000 miligram satıldı. Geriye kaç gram altın kaldı?
Evet, gram olarak istediği için biz miligramı grama çeviriyoruz. 12.000 miligram ne yapacağız?
Böleceğiz.
Grama çevirmek için 1000'e böleceğiz. 12.000 bölü 1000. Kolay bölme işlemleri öğrenmiştik. 1000'deki 3 sıfır, 12.000'deki 3 sıfırı götürecek.
Geriye 12 kalacak.
Sonuç 12. Evet, 18 gram altının 12 gramı satılmış. 18 eksi 12 eşittir 6 gram altın, geriye kalan altın.
6 gram. Bir üretici 12 ton 300 kilo buğdayın 4 ton 550 kilogramını sattı. Üreticinin geriye kaç kilogram buğdayı kaldı?
Evet, kilogram istediği için ne yapıyoruz? Tonları kilograma çeviriyoruz. Hadi bakalım. 12 ton 300 kilogram 12.300 kilogram yapar. Evet, 4 ton 550 kilogram ise
4550 kilogram.
evet 12.300'den 4500'ü çıkarıyoruz.
0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıkarsa 5. Burada 2 kaldı. 12'den 5 çıkarsa 7. 1 kalmıştı burada. 1'den 4 çıkmaz. 11'den 4 çıkarsa 7 kalır.
Evet, 7750 Bursa'nın B'si doğru cevap.
Ayça her biri 12 miligram gelen tabletlerden günde 3 tane kullanıyor. Ayça 20 günde kaç miligram tablet kullanır?
Evet, bir günde kaç tane kullandığını, kaç miligram kullandığını bulacağız önce. 12 miligramdan,
12 ile 3.
evet, bu eşittir demiyoruz Hilal buraya, ok işareti koyuyoruz şuraya. Çünkü neden? Bir günde kullandığı ilacın miligramını ölçüyoruz önce. 12 çarpı 3'ten eşittir
36.
36. Ama bana diyor ki 20 günde ne kadar kullanır? O zaman ne yapacağım? Bir günde 36 ise 36 çarpı 20'den,
0 yok sayıyoruz. 36 ile 2'yi çarpıyoruz. 36 çarpı 2 72 eder. Bu sıfırı da 72'nin yanına koyuyoruz. 700.
evet, yok saymıyoruz da önce onu ne yapıyoruz? Sıfırı hesaba katmadan işlem yapıyoruz. En son ekliyoruz yanına. Evet Hilalcik, oku bakalım.
2500 gram toz şekerin 1550 gram ile tatlı, 180 gram ile komposto yaptık. Kalan toz şeker kaç gramdır?
Evet, başta 2500 gram toz şekerim vardı. Önce 1550'sini, sonra da 180 gramını kullandım. Önce kullandığımız miktarı hesaplayalım. Bu soruyu biz iki şekilde çözebiliriz. Birinci şeklimizde biz önce birinci yol diyelim buraya. Önce kullandığımız miktarları topluyoruz. Ne kadar kullandığımızı yazıyoruz. 1550 ile 180'i topluyorum. Evet, hadi bakalım. 1550 ile 180'i topluyoruz. 13.
0, 13'ün 3'ü elde var 1, 6, 1 daha 7. Buraya da 1 gelir.
Evet, kullanılan miktar 1730 gram. Benim başta ne kadar şekerim vardı? 2500. 2500'den de kimi çıkarıyorum? Kullandığım 1730 gramı çıkarıyorum. Şurası karışmasın. Ayrı bir işlem.
0, ondan 3 çıkarsa 7, 4 kaldı burada. 14'ten 7 çıkarsa 7, 770.
Bu soruda ikinci yolumuz nasıl olacak? İkinci yolumuz.
2500'den önce 1550 gramı, sonra da 180 gramı çıkaracağız.
Evet. Sonra da 180, yani iki kez çıkarma yapacağız. Birincide ne yaptık? Harcadıklarımızı topladık.
Baştaki miktardan çıkardık.
Orada
İkincide ise en baştaki miktarımızdan önce 1550'yi sonra da 180'i çıkararak aynı sonuca ulaşırız. Hadi bakalım 16. sorumuzu okuyalım.
Bir kamyon 14 ton 500 kilogram yük taşıyabiliyor. Bu kamyona her biri 40 kilo gelen kömür çuvallarından 300 tane yüklenmiştir. Kamyon kaç kilogram daha yük yüklenebilir?
Evet, şimdi ben her biri 40 kilogram gelen 300 tane kömür çuvalının kaç kilogram ettiğini bulacağım. Önce 40 çarpı 300 diyorum.
Alt alta yazayım mı?
Yok, yan yana yapalım. Eşittir. Şuraya koy eşittir.
Tamam.
Evet, 3 kere 4 12.
12.
12 yazıyorum. Kaç sıfır var? 1, 2, 3 sıfırımı ekliyorum.
2, 3.
12.000 kilogram KG. Benim kamyonum ne kadar yük taşıyabiliyordu?
14 ton 500 kilogram.
14 ton 500 kilogram kaç kilogram yapar? 14.500. Kömür ne kadardı? 12.000. 12.000'i çıkarıyorum buradan.
0, 0, 5'ten 0 çıkarsa 5, 4'ten 2 çıkarsa 2, 1'den 1 çıkarsa 0.
Evet, ne yazacağım buraya? Kilogram. Demek ki benim kamyonuma daha 2500 kilogramlık yük eklenebilirmiş.
Eklenebilir.
Evet, sorularımız burada bitti. Videoları durdurarak çözümlerini kendiniz de yaparak kolay bir şekilde anlayabilirsiniz.